Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizden gelen challenge'lardan biri olan defansta forvet ve orta saha oynatıyoruz. İkinci klasmandayız maalesef. Geçenki maçta, geçenki videoda düşmüştük biliyorsanız. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Aşağıdan videoya bir like atın. Kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. 3189'daymış. İkinci klasmanda atıyoruz mecburi olaraktan. Kadromuz böyle görmüş olduğunuz gibi. Yorumlarda yazmışsınız forvet ve orta saha oyuncularıyla defansını koy öyle maç at diye. Ben de şu anda öyle yapıyorum. Kadromuz bu şekil. Oo, Kenan bir de düşüşte. Oh. Rakibin kadrosu da şu şekil. Yani biz sıçtık. Adam şaşırdı şu an neye yarar. Neye... Anladınız siz. Anladınız siz. Maça geçelim. Evet arkadaşlar, maç şöyle başladı. Şimdi Vieira hocam bak. Üf, Tonali. Bunların pasları iyidir. Havertz'e bir şut vururum ben şimdi gidip gidip. Havertz sol bek. Hocam Messi, Messi Romario'ya alamadık. Romario alamıyor. Vieira hocam şöyle bıraktım Deco'ya. Deco. Ben maç yenerim bu arada. Her zamanki gibi Kenan geldi. Oo, Kenan ileri çıktı. Yukarısı bomboş. Hocam Eto'nun pası Messi, yedik galiba golü ya. Havertz savunabilecek mi? Havertz. Oo, Havertz'e mükemmel müdahale. Kenan. Nunes hocam Vieira. Vieira şöyle oynadı, Messi'ye geçmiyor hocam. Edgar Davids. Lionel Messi. Lionel Messi evet. Hocam şöyle Romario. Romario'dan Darwin Nunez'e geçmedi be. Olmuyor, olmuyor. Eto, Eto, Eto. Hocam Messi. Tonali mi alır be? Yedik. Sıçtım. Havertz söyle lan. Uzaklaştırın oğlum şu topu. İyi iyi vallahi az daha gidiyorduk ha. Hocam şöyle Nunes. Nunes Deco'ya. Deco. Şöyle bıraktı Vieira. Vieira'dan Nunez'e tekrar. Nunez Romario'ya geçmiyor hocam. Lilian Thuram. Declan Rice. Declan Rice iyi. Defansta iyi oldu. Hocam o da orta saha oyuncusu şimdi yani. Deco. Deco. Vieira. Vieira. Guardiola. Guardiola Nunez. Nunez Romario. Romario bir trivela çakar mısın be oğlum? Çakamam dedi abi dedi. Yapamam ben onu dedi. O kadar da becerikliyim değilim dedi abi dedi. Tonali. Bıraktı Declan Rice. Rice'dan Messi'ye. Messi Romario. Romario'dan Nunez. Hocam Nunez'den Vieira. Vieira'dan Guardiola. Guardiola şöyle bir Nunez'e geçmedi be.
Hocam Declan Rice alır o topu. Koskoca Declan Rice. Alsın yani. Allah Allah. Romario. Bıraktı Messi'ye. Olmadı. Romario aldı topu. Olmuyor. Alamıyor. Pedri geri alıyor. Gabriel Batistuta. Samuel Eto'o. Edgar Davids'ten alırım topu. Şöyle bıraktım Nunez'e. Nunez geri oynar Deco'ya. Deco geçmez top Deco'ya. Geçer mi hiç? Hiç geçer mi Deco'ya top? Messi hocam. Hocam Eto'o. Eto'o. Pedri hocam. Hocam yemeyelim hocam. Hocam. Hocam yedik. Plase vurdu, yedik. Bu arada benim hatam. Benim hatam, biraz yanlış oynadım orada sanki. Benim hatam gibi. Ama yapacak bir şey yok ki usta, adamlar çok güzel geldi. Defansta da yani bek yok. Defans adam akıllı defans değil yani. Yeneceğiz, yeneceğiz. Dönecek bu maç anasını satayım. İleri attığımız sağlam en azından.
There will be 1 minute added time.
Allah belanı. İndir be. Defans mallaşıyor okey de bari forvetler mallaşmasın usta. Şutumuz yok evet. Oynat bakalım ne olacak. Video like at.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map. Thank you for your cooperation.
Edgar Davids. Hocam şöyle Declan Rice'a geçti. Declan Rice Vieira'ya. Vieira'dan Deco'ya. Deco'dan Declan Rice tekrardan Messi'ye. Yak. Yak almıyor. Pedri. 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 Donuyor. Bir şeyler oluyor. Topu almışız. Ne oldu anasını satayım. Vallahi ben görmedim. Pedri. Rodri, Pedri. Pedri, Rodri. Rodri, Pedri. Pedri aynen. Hocam Eto'o Ter Stegen. En azından berabere kalacağız usta. Declan Rice, Tonali'ye, Tonali'den Vieira'ya. Vieira. O Deco'dan mükemmel bir çalım. İstemeyerek oldu. Dur ananı avradını yapma. Eto, Eto gidiyor. Eto hocam şöyle olmadı, oldu. Olmadı, oldu. Ne oluyor? Şöyle vurdum. Edgar Davids aldı. Guardiola Nunez'e, Nunez'den Deco'ya, Deco.
The attendance for this match was 80,607.
Deco'dan geçmedi be. Messi indirir mi lan? İndirir ya, çok indirir. Vieira. Hocam Vieira'dan Deco'ya. Deco olmadı. Romario hocam şöyle. Romario hocam. Hocam Romario. Ah be Romario. Ah be Romario. Vah be Romario.
Gabriel Batistuta geçmiyor. Dert değil anlasana, geçti bunlar bana. Ter Stegen. Hocam şöyle Messi'ye. Messi, Tonali. Tonali'den Deco'ya. Vieira. Vieira'dan Nunez'e. Nunez, Romario. Romario hocam dur, Romario sakinleş. Romario geldiler Romario. Oy pasa bak Romario. Allah belanı Messi, o kaçırılacak top muydu lan? Allah belanı versin Messi. Bir daha bulamayız biz o pozisyonu. Karşı karşıya Messi gol kaçırıyor ya. Nunez'im yapmayın be oğlum. Yapma be oğlum be. Yapma be oğlum be. Vieira. Deco'ya. Deco'dan Nunez'e. Nunez. Nunez'den Messi'ye. Messi. Messi at artık onu Messi. Messi at artık onu. 1-1 oldu hocam. Defansım yok. 1-1 yaptım maçı. Defansım yok. Kenan. Kenan'dan Deco'ya. Deco geçiremedi Guardiola'ya. Hocam Guardiola alamadık. Yok mu yenmemiz bu maçı? Hocam Batistita, Tatistita mı? Dur sakin. Ne diyorum anasını satayım. Havertz. Hocam şöyle Deco. Deco'dan Nunez'e. Nunez'den Romario. Romario. Ah be Romario, pas atsaydım bir var ya. Oy. Havertz. Çok güzel pas Havertz ya. Valla çok sağ ol yani. Ne bekliyorsak biz Havertz'ten. Havertz. Havertz. Adam elindeki topu da tutamıyor anasını satayım ya. Vieira. Hocam.
2 added minutes has been indicated.
Hocam. Hocam bitirme hocam be. Ha? Bitirme de bir gol daha atayım lan. Güveniyorum hocam. Yapma. Hocam bitir. Hocam bitir. Hocam bitir hocam. Hocam bitir hocam. Allah belanı versin hocam. Allah belanı versin hocam. Allah belanı versin hocam. Evet. Bekliyorduk zaten. Yine klasman düşüyoruz. Son günlerde ikinci klasmandayız. Birinci klasmana çıkmamız lazım. Eğer siz yapamam mı, yapamazsın dediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Bir kere daha yenilelim. Yenene kadar video çekeriz bu gidişle. Yani şimdi yorumlarda diyeceksiniz ki bilerek mi yapıyorsun, yeniliyorsun falan. Hayır. Ben dürüstümdür. Ben bilerek yenilmem. O yüzden yapamayacağım, yani yenileceğim şeyleri yazın. Ben de yenmeye çalışayım. Bana challenge'lar önerin yorumlarda. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoya bir like atın. Kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yapamayacağım challenge'ları yorumlarda yazarsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.